Şimdi onur konuğumuz Süperstar Abhay Kapur'u da yerine alıyoruz. Kendisi katılımcılarımıza cesaret verecek ve bu gecemizi unutulmaz hale getirecektir.
Raju,
Gudiya, burada bir sürü insan var.
korkuyor musun?
Hı?
Korkmana gerek yok ki seni. Dün sana ne anlattım? Flüt çalarken sadece bana bak. Orada kimse yokmuş gibi yap. Yalnızsın, tamam mı?
Dostlar, bu inanılmaz performanslardan büyülendiniz değil mi? Şimdi karşınızda sıradaki gösteriyi yapacak olan Bay Pankaj sizin için dans edecek.
Tanrım, onun yanında ol.
Evet, ve şimdi karşınızda Bay Surej var. Sizin için şarkı söyleyecek.
Tanrı'nın çocuklarıyız, hiçbir sınırımız yok.
Göklere dokunuyoruz, güçlü irademiz var. Güçlü umudumuz var, güçlü irademiz var. Dünyamız gökyüzünde, mutluluğumuzla dolu. Bizim güzel dünyamız, ay ışığında bile gökten yıldız toplarız, tek tek toplarız.
Yapamam. Bunu yapamam. Flüt çalamam. Hayır. Hayır yapamam. Flüt çalamam. Yapamayacağım. Hayır hayır ben bunu yapamam. Yapamam. Flüt çalamam. Yapamam.
Tamam, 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 sakin ol. Al bakalım. Biraz su iç. Raju, bunu yapmalısın. Minakşi öğretmenin senden çok şey bekliyor. Ve Dolly teyze için. Dolly teyze için çalacaksın. Senin için bütün gece dua etti o kadın. Ayrıca Bay Abay'ın önünde çalacaksın. Hadi şimdi ona ne kadar güçlü olduğunu göster. Yapacak mısın?
Ne kadar güzel bir gösteri, harikaydı. Sanki bu gece bütün yıldızlar sahnemize geldi ve hepsi birer yıldız gibi parlıyorlar. Ne güzel, öyle değil mi? Ve şimdi karşınızda performansıyla Bay Raju. Herkesin onu kocaman bir alkışla karşılamasını istiyorum. Alkışlayalım.
Hadi Raju. Raju, hadi.
Hadi Bay Raju, herkes seni dinlemek istiyor bak.
Raju, hadi. Hadi Raju.
Gudiya, benimle gel lütfen.
Raju.
Gerçekten çok korkuyorum.
Ama Raju, korkulacak bir şey yok ki. Oraya gelemem ama seninle birlikteyim ben, tamam mı? Hadi.
Raju, hiç korkma olur mu? Biliyorsun, Tanrı da hep seninle. Hadi. Ben seninleyim, tamam mı? Hadi. Bol şans Raju.
Bay Raju, neredesiniz? Bay Raju, hepimiz sizi dinlemek için sabırsızlanıyoruz.
Planını anladım Madhubala. Şimdi de benim planımı görelim. Hadi Raju! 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 Raju!
Raju konsantre ol. Bana bak. Lütfen sakin olun. Raju konsantre ol. Lütfen susun. Lütfen.
Raju? Raju, lütfen. Biraz sakin ol.
Hayır. Ben flüt çalmayacağım. Flüt çalamam. Hayır, korkuyorum, korkuyorum. Ben çalamam.
Lütfen.
Yapamam. Hayır, hayır. Flüt çalamam. Çalamam ben, çalamam. Çalamam.
Tamam Raju, tamam.
Çalamam, hayır.
Raju, sakin ol.
Hayır.
Şş, sakin ol. Lütfen. Hadi. Bak flüt çalmak istemiyorsan bu hiç sorun değil. Ben seni zorlamayacağım. Hadi biraz su iç. Ben sana su getireceğim.
Ben bunu çalamam. Ben bu flütü çalamam. Ben bunu çalamam. Yapamam, olmaz.